Ara ara yolun gözümüze uzun geldiği vakitler olur. İçten içe şimdi bu kadar yolu kim gidecek deriz. Hele bir de yürümemiz gerekiyorsa kat edeceğimiz mesafe iki katına çıkar. Pittsburgh merkezli yeni şirket Shift Robotics de bu durumu fark etmiş olacak ki Moonwalker adı verilen elektrikli akıllı ayakkabılar geliştirdi. Peki bu ayakkabılar ne mi vaat ediyor? Yürüme hızınızda tam %250'lik bir artış. Moonwalker adı verilen bu ayakkabıları ilk bakışta bir tür patene benzetebilirsiniz. Ancak şirket geliştirdikleri üründe oldukça iddialı. Söyledikleri şey ise dünyanın en hızlı ayakkabıları oldu. Her bir ayakkabı normal bir yürüyüş hareketini sağlamak için menteşeli bir tasarıma sahipken 8 motorlu tekerlek sizi kendi başınıza gidebileceğinizden daha hızlı hareket ettiriyor. Tasarımıyla tıpkı bilim kurgu ürünlerini andıran Moonwalker 11 kilometre azami hıza, ortalama 10,5 kilometre menzile ve 2 kilogram ağırlığa sahip. Şirket ayakkabıları Kickstarter ile finanse ettiği için tüm kitle fonlaması projeleri zamanında ve beklendiği gibi teslim edilemeyebilir. Ayrıca fiyatlar da standartların bir hayli üstünde. En erken destekleyicileri için fiyat 1099 dolar olarak belirlendi. Kickstarter şimdiden 200 bin doları geçti ve başlangıçtaki 90 bin dolarlık hedefin üzerine çıktı. Ayakkabılar hareketlerinize uyum sağlamak için tasarlanmış bir yazılıma sahip. Elektronik bir fren, merdiven çıkmak gibi gerekli durumlarda tekerlekleri kilitliyor. Fren sağ yan belirli hareketleriyle tetikleniyor. Ayrıca eğitici bir videoda ilk kez kullanacağınız Moonwalker ayakkabılarınız için size yardımcı oluyor.